İlişkilerde karmik bağların önemi nedir? Objelere kodlama nasıl yapılır? Biyoenerji uzmanları Seval Argıç ve Aysel Doğan İnan anlatacak. İyiye, güzele ve sağlığa dair her şey. Birazdan Biz Bize'de.
Biyoenerji uzmanları Seval Argıç ve Aysel Doğan İnan bizimle birlikte, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Keyifli keyifli sohbetimiz. Dün yarım kalan şeyleri bugün devam
Evet. Bugün
Evet.
ediyoruz.
Evet.
tamamlayacağız inşallah.
Karmik bağ nedir? İlişkilerde karmik bağın önemi nedir?
Evet, yaşamımızda kimse bize tesadüf değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Anne, baba, kardeş, eş, arkadaşlarımız, hepimiz birbirimize görünmez bağlarla bağlıyız. Biz bu bağlara karmik bağlar diyoruz ve sürekli de alışveriş halindeyiz.
Hı hı. Peki karşımıza o insanların çıkması da bir karmik bağ mı?
Evet, tesadüf değil.
Yani tesadüf eseri çıkmıyor değil mi insan?
Hiç kimse, hiç kimse bize tesadüf değil. Ama tabii ki biz hep söyleriz, mesela bitmiş ilişkilerle özellikle mutlaka karmik bağlar kesilmeli.
Hı.
Aileyle genellikle şifa taraftarıyız, kesme taraftarı değiliz.
Şifalandırmak taraf.
Şifa taraftarıyız, iyileştirme taraftarıyız, karmik bağları ama çevreyle çok canımızı yakıyorsa kişiler, hani zihnimizi çok meşgul ediyorsa mutlaka karmik bağlar kesilmeli. Kesildiğinde de şu oluyor, hep merak ediyorlar, hani hayatımdan çıkıyor mu kişi kesilince tam anlamıyla? Öncelikle duygulardan nötrleşme yaşanır. Yani iyi ya da kötü hiçbir şey hissetmez.
Yani ne nefret edersiniz, ne özlersiniz, ne yani.
Ama iki, evet. Aynen.
Hı.
Ama bu karşılıklı iki taraf için de geçerli.
Aynen.
Aslında karşısındaki kişiye de iyilik yapmış oluyor. Özgürleşmek yani, tam anlamıyla özgürleşmek.
Evet, o an karşınızdaki kişiye iyilik yapmayı düşünmüyor olabilirsiniz ama aslında onu da sizden kurtarıyorsunuz diyebilirim.
Peki bunu nasıl yapıyorsunuz hocam?
Evet, evet.
Bu karmik bağların kesilmesini?
Evet, onu bireysel çalışmalarımız esnasında yapıyoruz.
Hı hı.
Hani ortalama şeyden de söylemiştik, seans sayıları hani 6, 7, 8 aralığında değişiyor.
Evet.
4. seansta beden hazır oluyor. Çünkü o aşamaya gelebilmesi de bedenin çok önemli. Hazır olması çok önemli.
Hı hı. Evet.
Hı hı.
Hani hadi gel hemen ben senin karmik bağını keseyim, böyle bir şey yok.
Yok.
Olmamalı da.
Yok tabii.
Evet.
Tabii.
Hepsi bir aşama.
Bu
Önce alt kalıptaki öfkeleri, mutsuzlukları, bırakamadığı duyguları, onları bitirip aşama aşama gitmek gerekiyor.
Süreç.
Peki bu böyle mesela etrafımda bazen bazı duyduğum şeyler oluyor. Mesela 6 yıl, 7 yıl, 8 yıl bazen ayrıldığı insanını unutamıyor, sürekli geri dönüyor, artık toksik ve hastalıklı bir şey oluyor.
Evet.
Burada mesela o karmik bağı kesmek aslında o hastalıklı şeyi bitirmeye de sebep oluyor mu?
Evet, evet.
Evet.
Aynen öyle. Aynen öyle ve sonraki ilişkisinde aynı sorunları yaşamaz. Ya da karşılaştığı insanlarla aynı durumları tekrar etmez. Orada olayı bitirmesi çok önemli.
Evet.
Duygusal alışveriş olmuyor, zihnini meşgul etmiyor. Tam anlamıyla özgürleşme gibi düşünelim biz bu anı. Ama yaşamda kimse bize tesadüf değil. Yani Hepimiz aslında ruhsal tekamül yolunda bir aradayız ve
Doğru.
Evet.
buluşuyoruz bu hayatta.
Sonra da ayrılmayı bilmemiz lazım aslında.
Karşılıklı görev.
Hı hı.
Evet, görevler bitiyor aslında. Görevler bittiğinde yollarımız ayrılıyor. Ama dediğiniz gibi bunu toksit halde tutmayacağız hayatımızda, sürekli
Kesinlikle.
Çünkü enerji alanı ayrılmadığı sürece aynı alanda geziyor gibi.
düşünmeyeceğiz.
Bakın çalışmaları yaparken platonik aşk bile çalışıyoruz. Platonik aşkla bile o kadar içselleştirip aura bütünleşmesi yaşayabiliyor ki bir türlü onu bırakamıyor. Şöyle diyor, ben diyor 10. sınıfa giderken şöyle bir aşkım vardı. Evlendim, 3 çocuk sahibi oldum ama hala oradayım.
Aa.
Tabii.
<laughs>
<laughs> Evet. Evet.
Gerçekten mi?
Onun için o bütün bilinçaltıyla birlikte enerji alanı boyutlardan ayırıp göndermek gerekiyor, karmik bağı kesip.
Bu herhalde zor bir tedavisi var yani o kadar. Hani
Herhalde.
İnan ki çok kolay bitiriyoruz.
oradan buraya kadar.
Evet, çok zor ama bizim kendi dedik ya hani dün de çalışmalarımızla
Hı hı.
Evet.
çok kolay bitiriyoruz.
Kendi sisteminizle.
Evet, kendi sistemimizle.
Peki kendi sisteminizde mekan tarama ve dengeleme diye bir şey varmış.
Evet.
Bu ne için mesela hocamın muayenehanesine gidip yapabiliyor muyuz?
Evet. Evet, şöyle bize nasıl kişiler uzak çalışmalarda, bireysel seanslarda İzmir'de değilse, gelemiyorsa ne yapıyor? Bize fotoğrafları ve bazı bilgiler istiyoruz. Mekan çalışmalarında da mekanın fotoğrafını, videosunu, dıştan çekimini o sokağa birlikte bize yollaması gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü insanlar gibi İzmir'de ise yerine gitmiyor.
Ama İzmir'deyse siz de gidebiliyorsunuz.
Çok büyük çalışmalar yaptığımız holding olan bazı sürekli çalıştığımız, yıllardır çalıştığımız yerler var.
Gitme.
Onların düzenli takiplerine gidiyoruz ama seanslarımız yoğun olduğu için evet fotoğrafla yapıyoruz.
Normalde fotoğraflı. Hı hı. Ne yapılıyor sonra?
Niçin yapılıyor hocam?
Sizin nasıl kişiye, nasıl kişinin enerji alanı var, mekanların enerji alanı var.
Evet.
Mekanların da bir karması var.
Hı.
Arsasından tutun, inşaatının yapımından belki iflaslar yaşandı, belki kaygılar yaşandı.
Tabii.
Hepsi hani dün de söyledik ya, moleküllerde kayıtlı. Bunlar kayıtlı ve alanda duruyor. Mesela siz girdiniz mekana, çok lükstür ama siz oradan çıkmak, kaçmak istersiniz.
Kötü bir enerji alırsınız. Katılıyorum.
Tabii bu
Hı hı.
Katılıyorum.
mekanların da enerjisi böyledir.
Hı hı.
Bazı yer vardır, çok basittir, içeri çeker.
Sizi çeker içine.
Mütevazi ama çeker.
Ben buradan çıkmak istemiyorum, huzur var dersiniz.
Evet.
Bunun tabii altta aynı insanlarda gibi temelde Logarlar varsa orada çekimler var, akışları engelliyor kirli enerji. Ve köşelerde birikenler, odada çocuk sınava çalışıyor ama sürekli bir korku var, kaygı var. Sizde nasıl bilinçaltınızda etkiliyse aynısı mekanda da etkili, enerjisi.
Mekanda da enerji çünkü.
Bazen diyoruz biz onun taramasını yaptığımız zaman onlara söylüyoruz. Bunu siz kendileri yapabilecekleri bir durum, basit bir şeyse evet, ama enerji akışını değiştirmek gerekirse biz çalışıyoruz.
Çalışıyorsun.
Yani işler ters gittiğinde mi yapılıyor bu hocamlar?
Evet. <laughs>
Çünkü şöyle
Da yeni bir yere taşınıldığında belki bir tarama
Aklınızda bulunsun.
Yeni, tabii yeni yere
yaptırmakta fayda var.
Evet.
taşınıldığında öyle
fayda var ama aynı zamanda yani kendi duygu düşüncelerimiz de mekan içine yayılan bir enerjidir.
Kesinlikle.
Komşularımızın enerjisi aynı şekilde. Onun için de biz hani takipçilerimiz bilirler, çok fazla da yapabileceklerini veririz kişilerin. Hani ne yapabileceklerini bilsinler. Yapamadıkları
Bilsinler.
Evet.
takdirde biz giriyoruz
koyacakları
Peki
devreye.
dengeler oluşturuyoruz.
burada çok merak edilen bir şey var. Tuz odası nedir? Ne işe yarar?
Tuz.
Ay tuz, ay evet buyur.
<laughs> Tuz bizim vazgeçilmemiz. Mesela evlerde de biz deriz ki mutlaka kaya tuzundan bir kaseye koyun kirli enerjinin. Tabii tuz emirle çalışan şeydir. Emredin. Bu mekandaki kirli enerjinin hapsolması ki bizim sayfamızda vardır. Tuzlar dışarıya taşmış, 3 günde yapışmış. Bu kirli enerjidir.
Şekil mi değiştiriyor?
Çekimi değiştiriyor. Eğer mekan temiz
Yapacağım.
Danışanlarımızdan gelen fotoğraf.
ise
Şu da görüntüsü
Kaya tuzu mu?
kaya tuzu <laughs>
herhalde değil mi? Böyle bir görüntü mü?
Orası bizim tuz odamız.
bayağı turşu tuzu.
Ne yapıyor tuz
Bu bizim
Himalaya tuz odamız.
odası?
evet. Biz
Çok durumda ruhsal ve fiziksel anlamda çok faydası vardır. Konsantrasyonu arttırır, manyetik kirliliklerin atımını sağlar aynı zamanda tuz.
evet.
Metabolizmada oldukça etkilidir. Ama aynı zamanda biz genellikle 3. seanslarımızı tuz odasında alırız. Hani aflar, serbest bırakmalar, aynı zamanda renk terapisi yapıyoruz.
Çakralarla birlikte.
Bütün çakra renkleriyle birlikte. Yani Himalaya tuzu 250 milyon yıllık bir mucizedir aslında. Pakistan'da hani o kuruyan denizlerimiz böyle, o denizlerimizdeki tuzlar yüksek basınç altında kalır çok çok uzun yıllar. Oradan çıkartılan tuzlardır. Çok da değerlidir.
Tabii biz bu odada genelde üçüncü seans, bazen dördüncü seansta biz bu odayı kullanıyoruz. Enerji alanı temizlerken bilinçaltı, çakra ve kozmik kayıtları tekrar bütünde buradan bırakmak.
Tuzu peki evimizde de sizin sosyal medyanızdan mı bakacağız, nasıl kullanalım, ne yapalım? Kaya tuzu mu? <laughs> Ben
Tabii ki, tabii
Evet, evet, sosyal medyadan
eve gidince yapacağım.
sosyal medyada hep yayınlıyoruz ama burada kısacık bir örnek verelim.
<laughs> sürekli yapılabilecekleri yayınlıyoruz.
Evet, hemen bir örnek alalım seyircilerimiz için.
Şimdi <laughs> evet,
Evet.
Benim için değil ya.
en çok mutfak, en çok insanın düşüncesini aktardığı yerdir.
Ve o çok oturduğunuz odalar, çocuklar ders çalışıyorsa masalarının altına.
Benim evim stüdyo zaten. Ortaya bir yere koyacağım.
Büyükçe, <laughs> evet, büyükçe bir kaba.
<laughs> Evet.
Bardağa koyalım mı diyorlar bazen.
Yok, kap.
Hayır, büyükçe bir kaba.
Tamam.
Bir tutam ölçüsüz şekilde atıyorsunuz kaya tuzunu. Şu ucuz turşu tuz atabilirsiniz. Himalaya tuzu hani yemede içmede kullanılır ama orada biraz pahalı gelebilir.
Bulabilir.
O yüzden
Olsun o kadar. Evet.
O da olabilir.
evet koyuyorsunuz. Bu koyduğunuz suyu da üstüne doldurup emrediyorsunuz. Mesela şu anda içinde bulunduğum mekanım.
Hmm.
Örnek, ben Durgad'ın kızı Seval Argıç. Tüm benliğimle.
Kimin kızı? Babanın adı mı, annenin adı mı?
Annemin mekan
Annenin.
Anne adı önemli.
cennet olsun, nur içinde
Mekan cenneti olsun hepsi.
Evet.
yatsın.
Mekan.
Anne adıyla birlikte emrediyoruz.
Hı hı.
Mekanımda bulunan duygum, düşüncem, gelenin gidenin bıraktığı kirli enerjinin bu tuza hapsolmasını emrediyorum deyin, koyun.
Hı.
En az 3 gün hiç ellemeyin. 3 günden sonra banyoda lavaboya dökebilirsiniz. Mutfağa asla dökmeyin, kirli enerji olduğu için.
Gıdanın olduğu yere dökmüyoruz ama aynı zamanda Himalaya tuz lambalarını da kullanabilirler.
Hı hı.
Özellikle ders çalışırken ya da işte bilgisayarın yanına konulabilir.
Hı.
Hatta topraklar tuz aynı zamanda. Hani dedik ya dün, işte kozmik enerji tepe çakradan giriyor.
Hı hı.
Bütün enerji merkezlerimiz dolaşıp fazlası da el ayaktan çıkıyor.
O zaman
Topraklanmamızı kolaylaştırır.
tuzu da kullanacağız. Bu
Evet.
Tuzu
pazar iyi bir şey oldu.
Tuz
kullanacağız.
İyi ki geldiniz.
sabunları var. Tuz sabunlarını da.
Tuz sabunları, tuzlar.
Onları da
Çok teşekkürler.
Evet.
Ben hemen bugün
çok değerli.
Biz de çok teşekkür ederiz.
eve gider gitmez başlayacağım.
Evet.
Deneyecek.
Çok keyifli bir sohbetti. Yine bekliyoruz.
Bizim için de öyle.
Teşekkür ederim.